Nurcan Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet, şimdi seninle direksiyon dersimize başlayacağız birazdan. Şimdi sırayla yapalım bakalım neler gerekiyor derse başlamadan, sürüşe başlamadan önce.
Tamam hocam, yardımınız inşallah. Evet. İlk başta kemerimizi takmakla başlıyoruz sanırım.
Güzel, evet. Evet, kemerimizi taktık.
Sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Evet, yan aynalar, dikiz aynalar, dikiz aynası.
Aynalardan arka dikiş şeylerini görmemiz gerekiyor.
Evet, tamam.
Sonra
Şimdi aracımız otomatik olduğu için öncelikle fren pedalına basmamız gerekiyor. Sağ ayağımızla frene basalım.
evet hocam. Basit hocam.
Bastık. Ardından aracımızı çalıştırıyoruz. Evet. O kartımız kalıyor. Çünkü zaten biz kartı daha önce takmış oluyoruz. Sadece şu start stop düğmesine bakarak çalıştırdık. Şimdi kalkış için aracımız otomatik olduğundan dolayı bakın şu vitesin önünde diğer arkadaşlarımız da görsün bir tane çıkıntı var.
Evet hocam.
Bakın şu.
Evet hocam.
O çıkıntıya basmazsak vitesi rahat hareket ettiremeyebiliriz. Bunu öncelikle bir belirtelim.
Tamam hocam.
Bu da bir şey olsun, antiparantez bir bilgi olsun. Şimdi kalkış için bizim öncelikle ayağımızı frene koyup ne yapmamız gerekiyor? El freniyle önce başlamamız gerekiyor. El frenimizi indiriyoruz. El frenimizi. Evet, şimdi bakalım şu düğmeye basarak bir önce bir kaldırıyoruz, boşluğunu alıyoruz. Sonra indiriyoruz. Ayağımız yine frende. Sonrasında P'de olan vitesimizi hangi konuma getirmemiz gerekiyor?
D'ye.
D'ye, tamam. Düğmeye basarak D'ye aldık. Gayet güzel. Çıkmaya hazırız.
Şimdi sola sinyal vererek şeridimize giriyoruz.
Sol sinyal veriyoruz. Evet. Bu arada aynaya bakmamak kırmızı hata. Yani aynaya bakmadan kesinlikle çıkmıyoruz.
Evet hocam.
Aynamıza bakıyoruz.
Şu anda yol müsait.
Evet.
Artık çıkabilir bizim verirseniz.
Yokuş aşağı bir yol olduğu için gazı kullanmadan ilk etapta frenle kalktık. Şeridimize girdikten sonra da evet gaz pedalımıza basabiliriz. Tamam. Şimdi bizim tekrar sola geçmemiz gerekiyor. Burada komut beklemeye gerek yok. Yolun durumuna göre bakıyoruz. Sinyalimizi verdikten sonra da sola geçebiliriz. Evet, bu arabanın arkasına doğru. Otomatik arabaların pedalları diğer manuellere göre bir tık daha hassas oluyor. Daha naif, daha yumuşak ve onlara daha böyle hafif dokunuyoruz. Yani öyle pat diye bir anda ikisine de dokunmuyoruz. Evet, güzel. Artık sinyalimizi kapatabiliriz Nurcan Hanımcığım. Evet, gaza basarak ilerliyoruz. Çünkü o sinyal bizi başka araçların farklı bir şekilde senin döneceğini düşünerek dikkatini dağıtabilir.
Evet. Evet hocam.
Evet, takip mesafemiz çok çok önemli. Lastik bitimine kadar gidebiliriz. Özellikle sınavda adaylar bu unutuyorlar takip mesafesini. Aracın bayağı bir dibine yaklaşıyorlar. Dediğim gibi önemli olan lastik bitimi. Evet, kalkıyoruz.
Evet. Nurcan Hanım daha önce araba kullanmış mıydın?
İlk defa hocam, ikinci mi üçüncü günü sizin sayenizde öğreneceğim inşallah.
Evet. Evet, yok inşallah güzel gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
İnşallah başaracağım.
Kesinlikle. Yani bu iş pratik işi. Ne kadar çok pratik yaparsan o kadar iyi araç kullanmaya başlarsın.
İşte başka zaman araç kullanmaya şansım olmuyor. Manuel araç var da çevremizde otomatik olmadığından.
Evet. İşte onu kurslardaki araçlarla öğreneceğiz.
Sizin sayenizde belki öyle yapacağız.
Çünkü aynen herkesin arabası olmayabiliyor. Evet.
Çok istediğim bir şey, inşallah sayenizde yapacağım.
İnşallah başaracağız. İnşallah.
Umarım.
Şimdi biz sağ tarafa doğru yöneliyoruz. Önce orta şeride geçtik. Güzel sinyalini de verdin. Orta şeride geçtikten sonra ileride tekrar sağda duracağız. Burası yokuş kalkış alanı. Şu çarpının içinde durabiliriz. Burada şuna dikkat ediyoruz. Sinyalimiz kapansa bile tekrardan yakmamız gerekiyor. Bir daha yak, kapandı çünkü. Evet. Şu anda durabiliriz. Kapalı.
Açık mı? Açık mı kalsın hocam?
Açık kalsın ve dursun. Tamam. Durduğun zaman kapa. Şimdi durduk ya, kapatabilirsin sinyali.
Tamam hocam.
Şimdi burada araç otomatik olduğu için senin daha çok sinyallerin önemli. Onlara dikkat ediyorlar.
Şimdi geri gel.
Yok yok, burası yokuş kalkış alanı. Şimdi kalkış yapıyoruz. Hocalar komut verecek zaten. Şimdi kalkış yapıyoruz. Yokuş kalkış yaparken işte bak burada neyi unuttuk?
Ne yapacağım hocam?
Sinyal vermeyi. İşte adaylar sınavda en çok bu hatayı yapıyorlar. Sol sinyali vermeden asla kalkmıyoruz.
Tamam hocam.
Tamam, bu çok önemli. Hatta bak şöyle yapalım. İleride sağda duralım. Düz yol olsa bile sağ sinyalle durmamız gerekiyor. Sağ sinyali veriyoruz. Sağ. Tamam, duruyoruz.
Hı.
Şimdi bu kafa karıştırıyor bazen. Hocam diyorlar düz yolda gidiyoruz. Neden sinyal veriyoruz? Yönetmelikte araç durmadan evvel mutlaka sinyal vermek gerekiyor. Düz yol dahi olsa.
Arkamızdan gelen ne yapacağımızı belirtmek için herhalde.
Tabii ki. Şimdi kalkış yapacağız. Tekrar sol sinyali veriyoruz. Kalkış sinyalini. Evet, kalkabiliriz. Önce düz gidelim, sonra sola geçeriz. Yani bu çok önemli bir şey. Özellikle de yokuş kalkışta sağ sinyalle durup sol sinyalle kalkıyoruz. Evet, aynamıza baktık. Bir araba var arkamızda. Evet, şu an sanki müsait gibi geçebiliriz. Yeter. Çok çevirmiyoruz. Biraz daha sağ tarafa. Evet. Sinyalimizi kapatabiliriz. Evet, son şu an gideceğimiz bu parkurun ikinci aşaması pardon. Geri gelme. Az önce sormuştun ya.
Evet hocam, bunu yapacağız şimdi herhalde.
Evet, bu geri gelmede zaten dubalar olduğu için daha iyi anlarız. Şimdi bak 3 dubayı geçtikten sonra gireceğiz. Yine sinyal veriyoruz. Sağ sinyali verelim ve şuradaki iki duba arasından yavaş bir şekilde girelim. Evet. İleriye doğru gidelim. Bakın 25 metreye girerken çizgilere kadar, ileriye kadar gitme hakkınız var. Yani bu esnada da arabanızı düzeltmiş olursunuz. Tamam, yeter.
Evet. Şimdi geri geri gideceğiz. 25 metre. Vitesimizi R'ye aldık. Evet, aynamıza bakarak biz şimdi bir çizgi belirledik kendimize. Beyaz bir çizgi.
Evet, görüyorum onu.
Bu çizgiyi takip ediyoruz. Evet. Burada zikzak yapmamamız gerekiyor aracımızı ve düz bir şekilde çizgiyi takip etmemiz gerekiyor.
Bozulmayanı direksiyonu düzeltmeye çalışıyorum.
Tabii tabii düzeltebilirsin. Yani ufak tefek böyle küçük hareketlerle. Evet. Burada yine komut verecek hocalar, komisyon hocaları.
Durmam gerek değil mi?
Söyleyecek tabii. Burada dur diyecek. Biz biraz daha gidelim. Evet, tamam, yeter. Evet Nurcan Hanımcığım, sana sınavında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.